Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere e-ticarete giriş dersinin ikinci kısmı olan sanal pazar yerlerinde mağaza açma, üyelik hesabı nasıl alınır, şartlar, süreçler nasıl ilerliyor, bununla alakalı bilgiler vereceğim. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. E-ticaret konusunu dokuz ana başlıkta incelemiştik bir önceki video serimizde. Yasal süreçler, şahıs şirketi nasıl açılır, maliyetler nelerdir? Bunu bir önceki video serisinde detaylı bir şekilde anlattım arkadaşlar. Merak ediyorsanız diğer videomuza bakabilirsiniz. Sanal pazar yerlerinde mağaza nasıl açılır? Bugünkü videomuzun ana konusu arkadaşlar. Üyelik hesabımın olduğu platformlarda nasıl mağaza açılır? Sizlere bugün bunları aktaracağım. Diğer bir konumuz da doğru ürün seçimi, kategori analizi nasıl yapılır? Bu konu süreç içerisindeki en önemli konulardan birisi arkadaşlar. Doğru ürünü seçmeniz gerçekten çok önemli. Eğer doğru ürünü seçerseniz, örnek veriyorum hani ürün çekimleriniz kötü, kategori bazı kelimeleri de yanlış girdiniz. Ama doğru ürün doğru zamanda satışını yapıyorsanız eğer arkadaşlar, satışlarınız başarılı olabilir. Reklam yönetimiyle bunu desteklemeniz gerekiyor. Konuları detaylı olarak aktaracağız. Doğru ürün seçimini de yaptıktan sonra arkadaşlar tedarikçi bulmanız gerekiyor. Bu da oldukça zor bir süreç, farkındayım ama imkansız değil. Yani her zaman söylediğim gibi ürününüzü seçtikten sonra arkadaşlar ürün size tedarikçi konusunda oldukça yardımcı olacak. Tedarikçilerin asıl amacı nedir? Ne ürün sattıklarını internet üzerinden veya herhangi bir platform üzerinden göstermek, sergilemek. Bunun üzerine reklamlar verirler. Siz de bu reklamları bularak arkadaşlar araştırmalar yaparak telefon numaralarına ve mail adreslerine ulaşabilirsiniz. E tabii ki yeni bir müşteri kimliğiniz olduğu için anlaşmalarda zorluk yaşayacaksınız. Ula, yani bir takım sorunlarla da karşılaşacaksınız. Belki belirli bir süre ulaşamayabilirsiniz. Ama bu sizi moralinizi, motivasyonunuzu düşürmesin. Daha sonrasında şirket adresine gidebilir, giderek veyahut da telefonlarını düzenli olarak taciz ederek bu sorunla başa çıkabilirsiniz. Bunu da detaylı olarak video serisinde anlatacağım. Kendim ne süreç yaşadım, nasıl şeyler başımdan geçti, sizlerin de neler yapmanız gerekiyor, benim yaptığım hatalar nelerdi, sizlerin neler yapmaması gerekiyor. Bunlarla alakalı bilgiler aktaracağım. Bunun devamında ise dropshipping, B iki B X M L satış yapan tedarikçilerle çalışmanın dezavantajları ve avantajları nelerdir? Bu konuyu da çok önemli bir konu. Hani belirli şartlarda kullanılması gerekiyor. Belirli durumlarda da kullanılmaması gerekiyor. Bunları da aktaracağım size kendi yaşadığım tecrübeleri. Ben de birkaç tane tedarikçiyle çalışıyorum. Kargolama ve paketleme süreçleri nasıl olmalıdır? Sanal pazar yerlerindeki cezai uygulamalar, kendi başıma <laughs> gelen cezalar, sizlerin de başına gelmesin diye sizlere de aktaracağım. Ve reklam yönetimi. Bu konuyu ilerleyen aşamalarda çok detaylı bir şekilde, hatta bu konu üzerine video serisi de yapacağız arkadaşlar. Bu anlatmış olduğum sekiz başlık arkadaşlar bir zincirin halkaları gibi. Yani bu halkaların hepsi oldukça önemli. Tam bazılarının önem sırası daha fazla. Ama herhangi bir halkada başarılı olamazsanız eğer, yerine getiremezsiniz şartları, bu da sizin ileriye dönük satışlarınızı düşürür. Müşterilerinizin size olan sadakatini düşürür. Yani satıcı hesabınızda ciddi sorunlar olmasına sebep olabilir.
Yani her konuya ayrı ayrı önemli şeyle diyorum. Sürekli tekrara giriyorum ama bu bahsettiğim konuların hepsi çok önemli arkadaşlar. Yani son derece hassas bir şekilde, dikkat ile, titizlikle yapmanız gerekiyor. Gereken emeği de vermeniz gerekiyor. Bu iş hani çok ciddi bir disiplin ister. Hep insanların kafasında şöyle bir algı vardır. İşte kendi işinin patronu ol, istediğin zaman tatile çık. Bu tür işlerle uğraşıyorsanız tatile çıkamazsınız kolay kolay başlangıç aşamasında. İlk üç dört ayınızı hatta unutun yani. Eğer tatillere gidebilirsiniz tabii, özgür hür iradeniz ama bu yaptığınız tatiller size eksi olarak geri döner. Sürekli işinizin başında olmanız gerekir. Ha, kargolar altıda kapanıyor, altıdan sonra nasıl çalışabilirim diye düşünüyorsanız eğer, mağazanız yeni olduğu için sürekli ürün arayışları, hani tedarikçi arayışlarınız devam edecek. Bu tür şeylerde devam etmeniz gerekiyor. Çok satılan ürünlere bakmanız lazım. Sürekli kategori analizleri yapmanız lazım. Ürünleriniz kaç kişi tıklıyor? Çekimleriniz doğru mu? Anahtar kelimeleri doğru yazdınız mı? Şimdi de videomuzun konusuna gelelim arkadaşlar. Sanal pazar yerlerinde mağaza açmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. N on birde de gittigidiyor nokta com'da da hepsiburada nokta com, trendyol, bunlarda hiç herhangi bir ücret ödemezsiniz. Yani doğrudan bir ücret ödemezsiniz ama sattığınız ürün başına komisyon verirsiniz. Bu da kira bedeli yerine sayılır arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar vergi mükellefi olmanız gerekiyor. Yani bir, en azından şahıs şirketinizin olması gerekiyor. Şahıs şirketinizi açtıktan sonra herhangi bir noterden imza sürküsü almanız gerekiyor ve matbaalardan da bastırabilirsiniz bunu. Şirketinizin kaşesi olması gerekiyor. Bir adet de banka hesabınız olması gerekiyor. Bu banka hesabı sizin alacaklarınızın yatması için. Her bir sanal mağaza için birer tane banka hesabı açtırabilirsiniz. Ben öyle yaptım arkadaşlar. Tüm mağaza hesaplarımın banka hesapları farklı. Ödemeler şeyler karışmıyor. Tabii fatura hesabından falan bakabiliyorsunuz bunu panellerden size ne kadar yatmış, alacaklarınız detaylı bir şekilde gözüküyor ama tercih sizin. Şimdi anlatacağım süreçler arkadaşlar bu dört pazar yerinde de aynı. Bazı ufak tefek farklılıklar oluyor. Sizlere bunları aktaracağım. Öncelikle Trendyol'a başvuru süreci iki aşamadan oluşuyor. Daha doğrusu tüm sanal pazar yerlerindeki başvuru süreci iki aşamadan oluşuyor. Bir ön başvuru oluyor arkadaşlar. Burada T C kimlik numaranızı giriyorsunuz. Ardından e-posta adresinizi giriyorsunuz. Şirket yetkilisinin ad soyadı, cep telefonu numarası. Bu bilgileri dolduruyorsunuz arkadaşlar. Ön başvurunuz tamamlanmış oluyor. Bu başvuru süreçlerine trendyol üzerinde üç gün ila yedi gün arasında, N on birde üç ila yedi gün arası gittigidiyor daha hızlı dönüş yapıyor. Hepsi burada da biraz daha hızlı dönüşler yapıyor ama onların da yasal süresi yedi gün. Bu başvurulara geri dönüş süreci. Bu başvuru sürecini tamamladıktan sonra arkadaşlar ikinci başvuru aşamasına geçiyorsunuz. Şimdi satıcı üyelik sözleşmeleri var arkadaşlar. Trendyol'un, N on birin, Hepsiburada'nın ve gittigidiyor nokta com'un. Bu sözleşmelerin her bir sayfasına kendi imzanızı atıyorsunuz. İmza sürküsündekiyle neredeyse aynı olması gerekiyor. Yani ufak tefek böyle hatalar olabilir. Kaşenizi basıyorsunuz her bir sayfaya arkadaşlar. Bunu tarayıcıdan güzel bir şekilde taratıp Bilgisayara yüklüyorsunuz. Trendyol'da arkadaşlar sadece bu satıcı üyelik sözleşmesi, şahıs şirketler için söylüyorum bunu, İmza sürküsü ve vergi levhası yüklemeniz yeterli. N on bir nokta com'da da satıcı üyelik sözleşmesi, vergi levhası ve imza sürküsü yüklemeniz yine yeterli. Gittigidiyor nokta com'da da aynı şekilde. Ama hepsi burada nokta com'da ekstra bir belge daha istiyorlar sizden. Bu belgede vergi mükellefiyet belgesi. E-Devlet'e girerek veya muhasebecinize ulaşarak arkadaşlar bu belgeyi tedarik edebilirsiniz. Evraklarımızı yükledik arkadaşlar. İşlemimiz tamam. Diyelim ki herhangi bir gerekçe göndermeden size evraklarınızın onaylanmadığı, satıcı, satıcı üyelik hesabınızın açılmadığına dair bir mail alabilirsiniz. otuz gün sonrasında tekrar başvuruya girebiliyorsunuz. Bazen sistemsel yoğunluktan olabiliyor. Sistemsel hatalar yapabiliyorsunuz. Ama bu dediklerim şunun dışında, yani ticari sicil kaydınız çok bozuk değilse ya da resmi olarak hani adli kayıtlarınız falan vardır. Bunları da göz önünde bulunduruyorlar satıcılık hesabı verirken. Yani bu tür bir durumla karşılaşmadıysanız eğer, ilk defa şirket açıyorsanız, siciliniz temizse otuz gün sonrasında tekrar başvurarak üyelik hesabınızı açtırabilirsiniz. Diğer sanal pazar yerlerinden farklı olarak trendyol nokta com'da arkadaşlar başvuru süreciniz devam ederken, yani ikinci başvuru süreciniz devam ederken, evraklar yüklenirken ürünlerinizi yükleyebiliyorsunuz. Ha, ürün yükleme aşamasında da şöyle bir süreç var. Tüm pazar yerlerinde bu aynı. Öncelikle ürününüzü yüklüyorsunuz. İşte bilgilerini giriyorsunuz, desisini giriyorsunuz, rengini, kategorisini. Sonra da fotoğraflarını yüklüyorsunuz. Bir onay sürecine gidiyor. Trendyol bu konuda bir kolaylık sağlamış. Trendyol'un sağladığı kolaylıkla başvuru onay aşamasında ürünlerinizi sisteme yükleyebiliyorsunuz. Ha bu şu demek değil, bak karıştırmayın. Satışa açılmıyor arkadaşlar. Mağaza hesabınız açılmıyor. Yani üyeliğiniz onaylandığı andan itibaren ürünleriniz onay aşamasına giriyor. Bu size bir zaman kazandırıyor. Yeni açıldığı için hesabınız, bu hesap üzerinden ürün yükleme konusunda da biraz deneyimsiz olduğunuz için, yani örnek veriyorum ortalama bir ürüne yirmi yirmi beş dakika zamanınız gidecek. Çünkü sistemi öğreneceksiniz. İşte satıcı barkod kodu falan oluşturacaksınız. Desileri ölçeceksiniz falan derken size belirli bir zaman kaybı oluşacak. Zaman kaybından kurtarmak adına Trendyol böyle bir uygulamaya gitmiş. Bu saymış olduğum dört pazar yerinde de üyelik açmanız gerçekten çok önemli arkadaşlar. Çünkü her pazarın farklı hedef kitleleri var. Her pazar yerinde satılan farklı farklı ürünler var. Yani bu avantajlardan yararlanmanız gerekiyor. Ne ürün sattığınız önemli değil. Belki o platformda fazla satılmıyor ama yani herhangi bir üyelik ücreti ödemediğiniz için bu şirketlerin açılış aşamasında neden arkadaşlar açmıyorsunuz yani? Bir evrak süreci takip edeceksiniz. Sonra mağazanız açılacak. Ha, örnek vermek gerekirse Trendyol üzerinden giyim butiği, teknoloji butiği hemen hemen son zamanlarda çok satış arttı. Bu ürünler çok fazla satılıyor. Ev dekorasyon ürünleri. Hepsi burada da ev dekorasyon ürünleri, giyim butiği, oto aksesuar ürünleri satılıyor. N on bir nokta com üzerinden teknolojik ürünler, bahçe ürünleri, fotoğrafçı ekipmanları. Gittigidiyor nokta com üzerinden de Trendyol'la N on bir ile benzer ürünler satılıyor ama satış hacmi biraz daha düşük. eBay ortaklığı var. Yani nasıl dersiniz? Trendyol üzerinden arkadaşlar giyim butiğinin daha fazla sattığını, böyle hediyelik eşyalar, ev dekorasyon ürünleri, teknoloji butiğinin de zaman zaman şu son zamanlarda iyice satışın hızlandığını göreceksiniz. N on bir nokta com'un da daha zor bir ürün giriş sistemi var arkadaşlar. Müşterinin hizmet kalitesini arttırmak adına. Yani markasız ürünleri N on bir nokta com üzerinden satamazsınız. Bu markasız ürünlerin ne olduğunu size şöyle aktarayım. Örnek veriyorum, Çin'den ithalat ürünler geliyor. Çin'den gelen ürünler de Türkiye vergisi ödenerek geliyor. Yani yasa dışı olan bir herhangi bir süreç yok. Ama markasız olarak geliyor. Tedarikçiler getiriyor bunu. Bu ürünleri N on bire yükleyemeyebilirsiniz. Trendyol üzerinden bir tane marka oluşturup, yani kendi mağaza adınıza bir marka oluşturup bunların satışını sağlayabilirsiniz. Gittigidiyor nokta com üzerinden de. Müşteri kitlesi burada ayrılıyor işte. Hepsi burada nokta com üzerinden de ciddi bir müşteri potansiyeli var. Yani özellikle Trendyol ve Hepsi Burada'nın çok ciddi bir müşteri potansiyeli var. Kullanım arayüzlüğü kolaylığı olarak da tekli ürün girişi olsun. En hızlı kullanım arayüzü arkadaşlar Trendyol üzerinde. Hani ben kendi adıma söyleyeyim. Siz de kullanmaya başladığınızda göreceksiniz. Çok basit ve kolay bir şekilde bu arayüzü kullanmaya başlayabilirsiniz. Yani siz sattığınız ürün ne olursa olsun arkadaşlar dört pazar yerinden de üyelik açmalısınız. Sizlere aktarmak istediğim bir diğer konu da arkadaşlar, belgelerinizi yükledikten sonra tarayıcıya düzgün bir şekilde fotoğraf makinesiyle veya telefonunuzda çektiniz ama önemli olan okunabilirliği, imzasının, kaşesinin net bir şekilde gözükmesi. Sonrasında on beş gün içerisinde arkadaşlar bu sanal pazar yerlerinin merkez ofislerine, hepsinin İstanbul'da, bunları kargo ile göndermeniz gerekiyor. Göndermezseniz ne olur? Üyelik hesabınız askıya alınıyor. Yani boşu boşuna bir haftalığına daha yeni başlamışken henüz işe, hani bir şeyleri yeni yeni yoluna oturttururken boşu boşuna hesabınız kapatılmasın. Bu sizin zararınız olur. Yani buna da dikkat edin. Üyelik sözleşmesini aynı gün içerisinde veya ertesi gün göndermeye çalışın. Çünkü süreç ilerledikçe unutabilirsiniz. Bir diğer aklınıza takılacağını düşündüğüm husus da arkadaşlar, bu üyelik hesaplarını alırken şahıs şirketini seçeceksiniz. Şahıs şirketini seçtikten de sonra yalnızca kırmızı ile doldurulması gereken alanları dolduracaksınız. Çünkü gerçekten çok fazla doldurulması gereken ekran var ama bunların sizinle bir alakası yok. Anonim ve limited şirketler için. Anonim ve limited şirketlerin farklı zorunlulukları var. Şahıs şirketi olarak sizin bu zorunluluklarınız yok. Yani kafanızda bir karmaşa oluşmasın. Ya bende bu şeyler yok. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim falan. Onun dışında da hani ekstra olarak bildiğim ama kendi üyeliğimin olmadığı, bir arkadaşımın üyeliği olduğu bir yer var. Çiçek Sepeti. Çiçek Sepeti'ne de üye olurken arkadaşlar ticari sicil odası kaydı istiyorlar ya da esnaf kefalet odasına kayıt, kayıt olmanız gerekiyor.
Bu da aklınızda bulunsun. Hani hediyelik eşyalar satıyorsunuzdur. Çiçek sepetine yönelik şeyleriniz vardır. Bunu da göz önünde bulundurun. Herhangi bir esnaf odasına kayıt olarak o esnaf odasındaki kayıtlı sicil numaranızla birlikte kayıt olabilirsiniz. Arkadaşlar bu video serisinde sanal pazar yerlerinde nasıl üyelik açılacağını, üyelik açılırken nelere dikkat edilmesi gerektiğini detaylı bir şekilde sizlere aktardım. Kendi deneyimlerimle birlikte. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.